Hoş geldiniz yayınımıza.
Selamun Aleyküm, hayırlı cumalar.
Aleykümselam Yusuf Bey, Konya'ya selam edelim biz de, hayırlı cumalar. Cumanız mübarek olsun. Buyurun.
Evet. Cumamız yüzü hürmetine, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem yüzü hürmetine, Rabbim Kudüs'ümüze, Filistin'imize yardım eylesin.
Amin. Amin.
Çıktıkları yolda Filistin'i muzaffer eylesin hocam.
Amin. Amin.
Amin.
Amin.
Amin.
Hocam benim sorum şuydu. Bir insan bunalıma girdiğinde, kendini öldürdüğünde, bu insanın canını kendi mi alıyor, vadesi mi geliyor, kaderi mi böyle, yoksa Allah-u Teala mı böyle istiyor?
İntihar ettiğini diyorsunuz. Bu onun kaderi midir? Onun eli...
Kaderi midir, Allah tarafından gelen bir vade midir?
Evet. Bunu nasıl anlayalım diyorsunuz? Dinen bunun açıklaması nedir diye soruyorsunuz.
Evet hocam.
Evet. Peki Konya'ya selam edelim. Yusuf Bey teşekkürler. Hayırlı cumalar. Cumanız mübarek olsun.
Teşekkürler. Sağ olun. Sağ olun.
Efendim, bir şey olmazdan önce onun nasıl olacağını vaktinden önce Rabbimiz bilir mi? Bilir tabii. Alimdir Rabbimiz. O her şeyi bilir. Vaktinden önce filan tarihte şu kişi intihar edecek. Bunu vaktinden önce Rabbimizin bilmesine kader diyoruz. Vakti gelip de o o şekilde gerçekleşince ona da kaza diyoruz. Ama Rabbimiz bize akıl vermiş, irade vermiş. Başkasını öldürmem nasıl haramsa kendi canıma kıyma yetkisine sahip değilim. Kendi canıma da kıyamam. O da aynen başkasını öldürmek gibi haramdır. İrademi bu yolda kullandıysam, yani ben bu derdi çekemez oldum ya. Ben intihar edip kurtulacağım. Bu haramdır. Müslüman bu derece bunalıma düşmemeli. Hemen Allah'a sığınmalı. Allahu veliyyullezine amenu yuhricuhum minez-zulumati ilen-nur. Allah müminlerin yarıdır, yardımcısıdır. Onları içinde bulundukları karanlıklardan aydınlığa kavuşturur. Yani elbette ona kader diyoruz ama o bağlayıcı değil. Bizim irademizi o yolda kullanacağımızı biliyor Rabbimiz, o kadar. Ama illa ben ne yapayım, ben başka türlü yapamazdım ki, böyle diyemem. Allah bize akıl verdi, irade verdi. Kulum şuraya gidersen razıyım ama şuraya gidersen razı değilim demiş. Ama biz aklımızı, irademizi kötü yolda kullanmışız. Ama her intihara da böyle bakmayalım. Belki de o anda artık akıl kalmadı.
İrade kalmadı, böyle çıktı. Bizim o yüzden ona rahmet okumamız. Ona rahmet okum. Ya Rabbi bağışla, affeyle, lütfeyle bu kuluna dememiz lazım. O dünyadan ayrıldı. Artık şeytan da onunla ilgisini kesti. Ama biz durmadan aleyhinde konuşup da şeytanın ilgiyi kestiği kişi de onun görevine vekalet etmemeli. Biz rahmet okumalıyız.
Ama şunu bilmeliyiz, o söylediğiniz irade bize onu anlatıyor çünkü. İntihar etmek haramdır, günahtır.
Başkasını öldürmek neyse kendi canına kıymak da öyledir.
İntihar etmek de olur. Hatta onların hocam çekeceği azap da farklı değil mi?
Öyle yani yüksek bir yerden atlayarak intihar ettiyse kıyamete kadar durmadan o şekilde azap görecek. Yok kendine bıçak sapladı, o şekilde azap görecek. Yok tabancayı bağrına dayadı, o şekilde. Yok zehir içti, öyle azap görecek. Öyleyse aklımı, irademi kesinlikle bu yolda kullanmamalıyım.
Peki, teşekkür ediyoruz hocam. Var mı telefonumuz? İzleyicimizin sorusu var. Hoş geldiniz yayınımıza. Buyurun efendim.
Alo.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Hoş buldum. Hayırlı yayınlar diliyorum.
Zeynep Özbek.
Hayırlı cumalar diliyorum.
Hayırlı cumalar Zeynep Hanım, buyurun.
Yüce Rabbim Peygamber Efendimiz'e yağmur adedinde selatü selam eylesin. Ben de sizinle bir rüyamı paylaşmak istiyorum.
Buyurun.
Rüyamda çok karanlık bir yerdeyim, bir tepedeyim. Etrafıma bakıyorum, her yer karanlık. Allah'ım diyorum, ben neredeyim diyorum, çok korkuyorum. Orada ne yapacağımı şaşırıyorum, bir tepedeyim, karşıya bakıyorum. O anda sallallahu seyyidina Muhammed diyorum. O tepe bir adım aşağıya iniyor, karşımda aydınlık görüyorum. Sallallahu tabibi gulubuna Muhammed dediğimde o tepe aşağıya iniyor, karşımda Ravza-i Mutahhara'yı görüyorum. O anda ya Muhammed diyerek böyle çok terlemiş bir vaziyette uykudan uyanıyorum. Sonra eşimi de uyandırdım. Kalk çabuk kalk dedim. Peygamber Efendimiz geldi, onu gördüm falan dedim. Bu rüyayı hiç unutamıyorum. Ben hep etkisindeyim. Buna benzer rüyalar da zaman zaman görüyorum. Mesela bazen uçuyorum. Uçarken kendimi Kabe'nin önüne atılmış olarak görüyorum. Yine bir şekilde böyle titreyerek, üşüyerek uykudan uyanıyorum. Böyle hep ya Muhammed diyerek uyanıyorum. Ama şunu da söylemek istiyorum. Ben Peygamber Efendimiz'e gitmek çok istiyorum aslında. Durumum olmadığı için gidemiyorum ama böyle hep kalbimde, niyetimde var. Çok yattığım, uyuduğum zaman akşamları hep selavat çekiyorum. Böyle yeşil kubbeyi hayal ediyorum, Kabe'yi hayal ediyorum. Hani şöyle düşünüyorum ben kendimce. Çok gitmek istediğim için hani bilinçaltı Rabbim herhalde rüyamı ikram ediyor bu şekilde hani düşünüyorum. Bir de şunu söylemek istiyorum. Az önce Peygamber Efendimiz'i görseniz ne söylemek isterdiniz dediniz.
Ben Peygamber Efendimiz'e Filistin'e yardım etmesini rica ederdim. Ve evime davet etmek isterdim. En sevdiği yemeği hazırlamak isterdim ona. Bu şekilde.
Çok teşekkür ediyoruz.
Çok heyecanlıyım, kusura bakmayın.
Çok güzel anlattınız. Çok teşekkür ediyoruz. Hocamıza sözü bırakıyoruz. Hayırlı cumalar. Evet hocam.
Efendim yani gündüz hayalimde, gece düşümde denilir ya, işte öyle.
Ya.
Hanımefendininki de öyle olmuş. Hayır rüyadır inşallah. Yani bütün mesele kitaba, sünnete uygun bir yaşayış. Yaşayışımıza hakim olmak, ona yön vermek. Bütün mesele o. Mümin geldiğimiz dünyadan mümin olarak gidebilmek.
Evet.
Asıl iş o.
Bunlar da güzel rüyalar hocam.
Tabii ya, güzel rüya.
Kabe'yi görüyor, Efendimiz'i görüyor.
Ya tabii öyle ya.
Evet.
Niye? Yani aklında, fikrinde bunlar var da ondan dolayı öyle oluyor.
Peygamber aşkı var. Mevla da ikramda bulunuyor mu diye düşünelim. Öyle düşünebiliriz değil mi hocam? O da ikram oluyor.
Öyle tabii, doğrudur.
Mevla nasip etsin inşallah. Kısmet olur da bizzat ziyaret ederler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.